Balıklar ayna yapıyor böyle aşağıdan belli oluyor. Halatlar var. Halattan tut halat. Bir dakika. Evet, günaydın arkadaşlar. Çanakkale'den tekrardan selam herkese.
Bu hareketin tuhaflığına bak.
Güzel bir meraya geldik. Öyle balık çiftliğinin olduğu.
Tuhaflığına bak.
Bakalım inşallah güzel balıklar bindiririz.
Ya her zıplayan atsaydık öyle.
Denemeler yapacağız. Atışlar başladı. Zıplıyor değil mi? Ağlarda var değil mi balık?
Allah değil abi.
Evet ya Bey.
Merhaba arkadaşlar. Bu bizim kanalımızın ilk uzun videosu olacak. <clears throat> Kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz bize katkıda bulunursunuz. Bunu söyleyeceğim. Başka bir şey söylemeyeceğim. Hadi bakalım.
Eyvallah, sağ ol.
İyi seyirler diliyoruz.
Sağ olun. Sağ ol kardeşim benim. İbo aldım dedi. Bıraktı mı?
Abi
Var değil mi?
aynen.
Küçük mü? Evet. Eco Gear çalışıyor arkadaşlar.
Yok lepistes.
Trofe. Salıyoruz ufak. Uhu. Gönder gitsin. Allah bugün sendeyiz Gökhan Agam.
İyi iyi.
Güzel.
Baş şeriflerimiz hayır oldu efendim. Güzel ha.
Yapıyorsun bu sporu.
Kepçe.
Nerede?
Gel mırmır. Bu iyi mırmır ha.
Ya hep küçük küçük balık tutuyor bu adam da var ya.
Oo güzel. Yaklaş.
Abi fena şeyler.
Yaklaş. Ne biçim kepçe lan? Nerede? Evet.
Abi bana ver.
Tut. Elimde olta var.
Ya amına kodunuz balığı.
Bulamadım.
<laughs>
Balık bayıldı. Kepçe ters mi dönüyor? Ne oluyor? Ben anlamadım ki.
Ya böyle bir şey oldu.
Allah bilir.
Balık dedesi gece yapacağız işi. Arkadaşlar güzel.
Ama sağlam girmiş ha.
Balık olalım.
Güzel boy.
Abi doğal rengi efsane geliyor ya.
Ha. Doğal renk dediğin bir göster bakayım.
Bu bırakılmaz. Bu alınır.
Al bunu al.
Tamam abi.
Şöyle bir poz ver öyle. Şuradan.
Yine birileri çekiyor ama.
Güzel güzel. Hadi bakalım devam. Abi senin ne işimiz var bizim ya?
Ya tutuyor. Küçük balıkları bak şimdi bak bak.
Ne o?
Gelen balığa bak. Allah aşkına tuttuğu balığa bak.
Videosu yapıyoruz arkadaşlar. Ufak bir minekop geldi.
Az bir şey saramıyorum.
Şöyle ya kardeşim. Balıkların nesli için bunlar yaklaşık 8 kilo, 9 kilo, 10 kilo kadar çıkıyor.
Hadi git büyü gel hadi.
Evet. Yavruca yolumuza başlıyor. Teşekkür ediyoruz Yahya Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Güzel bir şey aldım ama. Oo. Of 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 of.
Evet arkadaşlar. Güzel bir şey aldım ama balığı aldı götürüyor. Ne yürüyor? Kalama da sıkılı. Of. Gel oğlum gel. Alacağım. Gel oğlum. Oo. Levrek. Levrek levrek. Adı levrek mi? Of. Boyu da güzel ha. Geliyorum sana doğru. Evet arkadaşlar. Boya bak. Evet arkadaşlar güzel levrek ama. Sana doğru geliyorum. Kaldırırsam koparır kanka. Sen de. Helal olsun be. Evet arkadaşlar.
Of, kilo kilo.
Levreğimizi aldık. Mor baby worm. Tut bakayım Gökhan. Güzel boy.
Çok iyi be.
Rastgele.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Neyle aldınız suyu? Rapolayla mı?
Silikonla. Mor.
Silikonla mı?
Evet.
Silikon batmıyor mu?
Su üstünden al.
Zaten bu saatlerde çakırlı havalarda su üstü yapar.
Ha, 1,5 gram.
Nereye kattın abi?
Mor.
Mor.
Rastgele.
Eyvallah abi, sağ olasın. Harika. 10 numara levrek.